Başkan Yardımcımıza yanıma çok teşekkür ediyoruz. Size iyi eğlenceler. Aramıza katıldılar. Alkışlarınızla başkanımıza hoş geldiniz diyoruz. Parkları hazırlayan Park ve Bahçeler Müdürlüğümüze ve belediyemizin diğer tüm müdürlüklerine bir kuvvetli alkış alabilir miyim? Onlar çok
Çocuklarımızı bu önemli günlerinde tebrik ediyorum. Ailelerimizi tebrik ediyorum. İnşallah mutlu, huzurlu büyürler. Çok güzel eğitimler alırlar. Çok güzel yuvalar kurarlar. Vatanımıza, milletimize, ülkemize, şehrimize, insanlığa faydalı birer birey olarak yetişirler. Ve onlar da yeni nesiller yetiştirirler. Aynı değerlerle yeni nesiller yetiştirirler. Bunu bütün yüreğimle temenni ediyorum. Muratpaşa'mızda gerçekten büyük bir dayanışma duygusu içinde yaşıyoruz. İnsanlarımız, çocuklarımız güçlük çekmesin, yalnız kalmasın, dayanışma eksikliği, yardımlaşma eksikliği yaşamasın diye büyük bir gayretin içindeyiz. Bütün hizmetlere 444 80 07 Turunç Masa'dan eşit bir şekilde torpilsiz ulaşıyoruz. Muratpaşa'da en büyük torpil Muratpaşa'nın bir komşusu, bir sakini olmak, insan olmak. Bu her şey için yeterli. Muratpaşa'mız böyle bir yer.
Hepinizin dileriz ki